Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Can Namlı. Bugün MT Tour'dayız. MT Tour'da neler yapılır? Yamaha Riding Akademi'ye geldik. Bunları görmek için ve sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. O zaman motorlara bakalım. MT Tour'da neler yapılır? Bu etkinlikte neler var? Sizlere bunları göstereceğim. Motora binmeyi düşünmüyorum. Bakalım, belki binerim. Daha belli de değil. O yüzden şimdi gelin bir motorlara bakalım. Gördüğünüz gibi burada MT125'ler bizi karşılıyor. MT125'lerden sonra MT-07'ler bu şekilde. Plakalarını göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi hepsinin plakaları yabancı. Burada MT-9. Enes'im kolay gelsin.
Çekme kardeşim, ne çekiyorsun?
<laughs>
MT-09 3. nesil 35 kW. A2 ehliyetliler için mükemmel bir çözüm.
Oha, 35 kW özel bir MT-9. Süper bir tasarım. Sizlere şöyle plakaları tek tek göstermek istiyorum. Motorları zaten görüyorsunuz. O zaman ne yapalım? Gelin birazcık etrafa bakalım. Bu arada size şu R3'ü de göstermeden geçmek istemedim. Yani bildiğiniz R25 ama işte R3. 11 numarayla MT-07 karşımızda. Bakın burada bu şekilde etkinlikler düzenlenmiş. Yarışma yapılıyor. Elindeki torbaları evet bir tane tutturdu. Süper. Sonra işte belirli ödüller falan verilecek. <laughs> Bakın şöyle göstermek istiyorum size. MT Tour'dan TNR 700, TNR 700, Tracer. Gördüğünüz gibi şu anda bunlar turdan geliyorlar. Bir tur attılar. Testlerini tamamladılar ve geldiler.
Güzel güzel. TNR'nin turu bitti. Birazdan MT-09, MT-07 ve MT-125'ler geliyor. Burada iki tekerli bir makine var. Burada da iki ayaklı bir makine var. Kol göster bakayım.
Acıktık acıktık, hadi yemek yiyek ya.
Kol göster bakayım. <laughs> Hada. <laughs> Şimdi biz burada motorları çalıştıracağız. Birazdan bakacağız. Şurada yemek yiyebiliyoruz. Şu fişle buradan yemek yiyebiliyorsunuz. Yamaha çalışanlarına özel. Şimdi birazdan gidip yemeğimizi yiyelim. Sizlere şöyle küçük bir yarışma daha göstermek istiyorum. Tam motosikletin olduğu yerden başlayıp şu en sondaki kukanın orada bitiyor. Bu yavaş gitme yarışı arkadaşlar. İşte eldiven, çanta, manta bir şey, hediyeler veriyorlar böyle bu şekilde. Ve şimdi süresi başladı. Yavaş gitme yarışı. Burada böyle çok oyalanırsanız ayağınızı yere koyma ihtimali de var arkadaşlar. Mesela bu çok durdu mesela. Bakalım kaç saniye yapacak. Kaç saniye oldu? Kadın sürücü başlayacak. Startı alıyor. 2, 1. Başladı bakalım. Bakalım kaç saniyede bitirecek. Evet, yandaki görevli süre tutuyor. İyi gidiyor ha. <laughs> Kaç saniye oldu? <laughs> 22 saniyede tamamlamış. Şöyle motosiklet görmek beni çok mutlu ediyor ya. Bütün her yer motosiklet dolu. Bu tarz etkinliklere bayılıyorum ya. Bakın arkadaşlar. Baştan sona motosiklet her yer. Sizlere şöyle tek tek motorları göstermek istiyorum. Ve buranın hocası Metehan Hoca. Afiyet olsun hocam.
Sağ ol baba, teşekkürler.
<laughs>
Başka türlü olmuyor.
Tabii ki de. <laughs>
İçine şey koyacağım. Red Bull koyacağım.
Red Bull. <laughs> Yamaha ekibinden Metehan hocamızı herkes tanır.
Giymeniz lazım. Eğer ki dizlik yoksa başkasını alacağım.
Yamaha Riding Akademi'nin olmazsa olmazı eğitmenimiz Metehan Yılmaz.
Dizlik var mı arkadaşlar standta? Full ekipman olmanızı rica ediyorum.
Şimdi herkes tura çıkmaya hazırlanıyor. Sırası gelenler.
Faik Ahmet Yılmaz.
Burada bir tane eşyalık <laughs> elektrikli Neos'umuz var. Burada Yamaha'nın yeni çıkartmış olduğu elektrikli bisikletler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu elektrikli bisikletleri burada parkurda millet test ediyor.
MT7 doldu. 9 var mı? Yok.
Yamaha'nın tırı ve MT Tour'un motosikletlerin tümünün taşındığı tıra geldik. Şöyle bir reklam var üzerinde.
Hoş geldiniz.
Çok iyi bir tır ya. <laughs>
Ertuğrul Yılmaz burada mı? Ertuğrul Yılmaz.
Buradaki amaç ne?
Ertuğrul Yılmaz burada mı acaba? Yok mu? Siz misiniz? Ertuğrul Yılmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çivi çakma yarışması mı? Artık çözemedim ama ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Kanka. Hadi, hadi. Çivi çakma yarışması ve çivi şu an yamuldu. Aha düzeltiyor. <laughs>
Önemli olan kazanmak değil mi?
Abi önemli olan kazanmak da rakibe baksana ya.
Ya ne olacak ya abi? O kamyon mu çekeceğiz?
Ya bu çok vuracak zannedecek şimdi. <laughs> Kanka önemli olan düz vurmak.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hadi.
Sergimize keyifli bir rotada size
Hadi başla. 1, 2, çak. Bir dakika.
başarılar diliyoruz. Berhan Hocam size.
Burada çok kenarda.
Kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sizde akıllı çocuk etiketi yok mu? Yok. Allah. Biz etkinliğe katılanlara en akıllı çocuklara bunu veriyoruz. Bak bunu veriyoruz.
Küçük var. Tamam.
Birazcık daha akıllı olanlara bunu veriyoruz.
Orta boy.
Daha akıllı olanlara bunu veriyoruz.
En akıllısı bu mu abi?
En akıllısı bu.
Abi bunu nereme takacağım ben? <laughs> Tamam. Şu en akıllısını o zaman bir tane takdim edebilir miyiz?
Heh. Aynen. Tamam.
Bir tane ödül kazandım.
Kazandın.
<laughs>
Oyunu da kazandın, yarışı da kazandın, ödülü de kazandın. En akıllı sensin.
Teşekkürler.
Nereye çakayım?
Şuraya abi.
Süper.
Eyvallah.
Süper.
<laughs> Teşekkür ettim.
Hadi bakalım. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Metehan hocamız geldi şimdi. Böylelikle turu bitiriyorlar. Onu takip edenler de böyle yerlerine park ediyor tek tek.
MT turun amacı önde mi giden olur, o rotayı bilir ve herkes onu takip eder. Şimdi Metehan hocamız geldi. Onunla birlikte gidenler de böyle görüyorsunuz. Motorlara şöyle bir bakalım. Motorlar yorgun. Akşama kadar burada turlayıp geliyorlar. Bugün bu kadardı diyelim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.